Ay, çok merak ettiğim bir şey sonunda elime ulaştı. Spooky Bomb Essence'ın bu mükemmel, şu tipe bakar mısınız? Çok tatlı. Çok tatlı lip gloss'u, bakalım ne renkmiş, nasılmış. Önce bir dudaklarımızı sileceğiz. Önce dudakları siliyorum. Çünkü bundan önce Black Honey vardı dudağımda. Evet. Efendim, sildim, kuruttum. Daha sonra bu sevimli hayaleti açıyorum. Çok tatlı kapağı. Bayıldım bu dizayna. Şöyle koyuyorum. Daha sonra bakıyorum. Ben bunu siyah zannediyordum. Bu arada gayet mormuş. Şöyle bir yapısı var. Şöyle yapalım. Görüyor musunuz? Şöyle bir yapısı var. Gayet mor. Ve sürüyoruz. Bakalım. Aa. Rengi normal mürdüm rengi. Öyle sürdüğünüz zaman gördüğünüz gibi daha böyle ölü bir renge doğru kaçıyor. Tam böyle mor değil. Mürdüm gibi daha çok. Ben çok severim. Hafif siyah gloss efekti de var. Hoşuma gitti. Güzel. Güzel, bir dakika aynada bakacağım. Evet, NYX'in hani bir tane daha var ya böyle Wednesday koleksiyonuyla çıkan. Ona çok benziyor renk olarak. Yapı olarak yumuşacık bir yapısı var. Öyle yapışkan bir gloss değil. Gayet güzel, beğendim ya. Eğer bulursanız alın bunu. Hiçbir şey için almayacaksınız, şu tip için alın ya. Benim hayalet pazarlamam.